Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Denizli'de yirmi beş yaşındaki gıda mühendisi Şebnem Şirin, Furkan Zıbıncı tarafından boğazı kesilerek öldürüldü. Denizlili kadın platformları, sivil toplum kuruluşları ve siyasiler yaşananlara sessiz kalmadı.
Yaşasın kadın dayanışması! Şebnem Şirin isyanımızdır.
Kadınlar başta olmak üzere eylemciler katledilen Şebnem için Candoğan Parkı önünde bir araya geldi. Eyleme Merkez Efendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, Denizli Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Hakan Erbay, Denizli Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu, Denizli Kadın Platformu ve C H P'li başkanlar katıldı. Katılımcılar ellerinde Şebnem Şirin'in fotoğrafını taşıdı, Şebnem Şirin isyanımızdır sloganları attı.
Yaşasın kadın dayanışması!
Kadınlar adına açıklamayı Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu aktivisti Hande Özkan yaptı. Özkan, kadın cinayetleri münferit, vahim ya da üzücü apart olayları değildir. Bu katilleri cesaretlendirenlerin, katilleri aklayanları, failleri cezasız bırakanları, nefret politikalarıyla kadın ve çocukları hedef gösterenleri tanıyoruz, biliyoruz dedi.
Sistematik bir şekilde her gün artan kadın cinayetleri tesadüfi değildir. Ancak bugün bir kadının daha katledildiğinden, bunun üzüntüsünden bahsetmek için burada değiliz. Biz kadınlar bu katliamın faillerinin peşindeyiz. Her gün, her yerde bu katliamların cenderesinde yaşam mücadelesi veren tüm kadınlar için buradayız.
Denizli Kadın Platformu Başkanı Ayşegül Odabaşıoğlu ise suskun, yalnız ve çaresiz değiliz. Şebnemimiz için, yavrumuz için, kız kardeşimiz için buradayız dedi.
Şiddetle terbiye edilmeye çalışan hayatlarımıza, bedenlerimize, emeğimize, arzularımıza, hayallerimize sahip çıkmak için buradayız. Buradayız. Yaşamak istiyoruz demek için kadın katillerine, çocuk istismarlarına, nefret cinayetlerine dur demek için buradayız.